Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Enbiya Suresi altmış sekiz yetmiş beşinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Burada Hazreti İbrahim'in kıssasından bir bölüm ve devamında Hazreti Lut'un kıssasından yine bir bölüm nakledilmekte. Bize bildirilmekte. Şöyle ki: Galu harriguhu vensuru alihetekum. Onlar şöyle dediler: İbrahim'i ateşe atın, cayır cayır yakın ve ilahlarınıza yardım edin. İn kuntum failin, yapacaksanız böyle yapın. Bunun evvelini kısaca hatırlatmakta fayda görüyorum. Ee, İbrahim Aleyhisselam kavmi bir, bir yere bayram için gittiklerinde onların puthanesine girmişti ve onların putlarını paramparça etmişti. Elindeki baltayı da en büyük puta asmıştı. Onu parçalamayıp onu asmıştı. Döndüklerinde bunu kim yapmış olabilir diye konuştular. Yapsa yapsa İbrahim yapmıştır. Çünkü putların aleyhindeydi dediler. Ve o şekilde Hazreti İbrahim'i sorguladılar. İbrahim Aleyhisselam niye bana soruyorsunuz? Bu parçalanmış olan putlara sorun kim yaptığını. Onlar söylesin. Herhalde yapsa yapsa şu büyükleri yapmıştır. Yani burada büyük ben varken niye küçük putlara tapılıyor diye o yapmıştır diye tevriyeli ifadelerle durumu anlattı. On, onlar dediler ki ey İbrahim, sen de biliyorsun bunlar konuşmaz. Bunun üzerine Hazreti İbrahim konuşmayan, fayda zarar vermeyen şeylere nasıl olur da bir ilah gibi taparsınız. Onlar bu cevap karşısında önce akılları başlarına gelir gibi oldu ama ardından tekrar eski kafalarına çevrildiler ve e, Hazreti İbrahim'i ateşe atma kararı aldılar. Ayetlerin devamı bunu anlatıyor. Ve dediler ki onu ateşe atın, cayır cayır yakın, vansuru alihetekum, ve ilahlarınıza bu şekilde yardım edin. İn kuntum failin, yapacaksanız böyle yapın. Tarih boyunca bu tarz ateşe atanlar olmuş. İşte Avrupa'nın tarihinde Engizisyon mahkemeleri var. Kilisenin kurduğu mahkemeler. Kiliseye muhalif gördüklerini cayır cayır ateşte yakmışlar. Bir kısmını başka şekillerde idam etmişler. Ama ateşle yakmak da yine onların e, uygulamalarından birisi olmuş. Hazreti İbrahim'i de bu şekilde ateşle yakma tarzında bir ceza ile cezalandırmak istiyorlar. Gulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Biz de şöyle dedik: ey ateş, İbrahim'e soğuk ve selametli ol.
Burada şunu görüyoruz. Bize göre bir ruh olanlar indi ilahide ziruh. Yani bize göre cansız görülenler Allah'ın nezdinde adeta ruh sahibi ve can sahibi. Ateş doğrudan Allah'a muhatap olur mu? E, yaratan Allah olduğuna göre ateşi de kendine muhatap eder. Ve Kur'an-ı Kerim'de cehennem ateşinin mesela konuşması anlatılıyor. Cehennem ateşinin e, kin ve öfkesinden cehennemde e, cehennemlik olanları görünce adeta öfkelenme derecesine geldiği nazara veriliyor. Cenab-ı Hak e, cehennem ateşine soruyor. Ey ateş, doldun mu? Artık yeter mi? Cehennem konuşuyor Allahu Teala ile ve diyor ki helmin mezid, daha yok mu? Yani varsa başkalarını da gönder, onları da cezalandırayım. Demek ki bize göre ateş cansız bir unsurdur ama Allah nezdinde o emirber bir neferdir. Bu konuda Mevlana'nın nazara verdiği bir kıssa var. Ee, Hazreti İbrahim'in kıssası tarzında ama İbrahim tarzında isim vermeden anlatıyor. Bir Allah dostu, Allah'ı kabul etmeyen işte zalimler tarafından ateşe atılıyor ama ateş onu yakmıyor. Bu defa onu ateşe atan zalim hükümdar soruyor. Ateşe soruyor. Ey ateş, sen yakıcı bir şeysin. Neden onu yakmadın? Ateş dile gelip diyor ki ben bir köpek kadar da olamıyor muyum? Köpek sahibi geldiğinde sahibine kuyruk sallar ama düşmanlar geldiğinde onların üzerine saldırır. Ben bu Allah dostunu niye yakayım ki diyor. Ama gel sen gel, seni nasıl yakacağım göreceksin diyor. İşte e, bu anlamda ayete bakıldığında e, ayeti kerime ateşin de Allah'ın emrine musahhar bir abd olduğunu, Allah'ın emriyle hareket ettiğini bize bildiriyor. Ayet-i kerimede soğuk ve selametli ol denilmesi hem soğuk hem selametli. Yani ateş yakıcıdır ama Hazreti İbrahim'i yakmadı. Bir de selametli, yani ona hiçbir şekilde zarar vermedi. Eğer soğuk ol kaydı olmasa bu defa e, ateş soğukluğuyla ona, bürudetiyle, yani selamen kaydı olmasa soğukluğuyla ona zarar verebilirdi. Bazı tefsirlerde buna dikkat çekilmiş. Ve aradu bihi keyde, onlar İbrahim'e bir tuzak kurmak istediler. Fecealnahum el ahserin, biz onları en ziyade hüsranda olanlar kıldık. Yani dünyada da matluplarına eremediler, onu cezalandıramadılar. E diğer alemde de e, küfürlerinden, putperestliklerinden dolayı diğer alemde de zarar edecekler. Hasirat dünya vel ahire, dünyada da hüsranda, ahirette de hüsranda olacaklar.
Rivayete göre İbrahim Aleyhisselam yakılan ateşin üzerine mancınıkla atılırken Cebrail Aleyhisselam gelmiş böyle, e, benden bir isteğin var mı demiş. İbrahim Aleyhisselam yok demiş. Peki Rabbinden bir isteğin var mı? İbrahim Aleyhisselam Rabbim benim halimi biliyor, bir şey istememe lüzum yok demiş. Ve hasbunallah ve ni'mel vekil. Yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek tevekkülle olayı karşılamış ve Allahu Teala onun düştüğü yeri adeta bir gül bahçesine çevirmiş. Normalde dıştan ateş ama içten ise adeta bir gül bahçesi gibi. Böyle bir mucize karşısında da onu ateşe attıran Nemrut bir şey yapamıyor ve bir zarar veremiyor. Ve necceynahu, ve biz onu kurtardık ve Lutan, ve Lut'u da kurtardık. İlel ardilleti barakna fiha lil alemin, alemler için mübarek kıldığımız e, arza, yani Şam civarı, o tarafa e, onları götürdük. Ve vehebna lehu İshak, ve İbrahim'e İshak'ı hibe olarak verdik. Burada hibe olarak verdik denilmesi, yani normalde e, artık çocuğu olmayacak bir durumdayken, hanımı e, yaşlı ve kısır bir durumda iken Allahu Teala ileri yaşta hem de adetin fevkinde ona çocuk ihsan ediyor. Ve Yakub'e nafile, ve üstelik bir de Yakub'u verdik. Yani İshak'ın oğlu olarak bir hayırlı bir torun şeklinde Yakub'u verdik. Hazreti Yakup lakabı İsrail, on iki tane evladı oluyor ve İsrail oğulları boy olarak oraya dayanıyor. on iki kabile şeklinde daha sonra bunlar intişar ediyorlar. Ve küllen cealna salihin, biz onların her birini, yani hem Hazreti İbrahim'i hem Hazreti Lut'u hem Hazreti İshak hem de Hazreti Yakub'u salihlerden kıldık. Bütün peygamberler salihlerdendir, salih insanlardır, iyi insanlardır. Ve cealnahum eimme, onları önderler kıldık. Yehduna bi emrine, yani bizim emrimize insanlı, insanları sevk eden, emrimizi insanlara e, ileten e, kimseler kıldık. Ve evhayna ileyhim fi'lel hayrat, ve hayırlı fiilleri onlara vahyettik. Yani hayırlı fiiller derken hep böyle işe yarayan, faydalı olan şeyleri yapmayı onlara vahyettik. İnsan kendi haline kalsa hayrı o kadar bilemeyebilir. Hayır yapıyorum zannıyla şer yapabilir. Niyet halis ama amel kötü olabilir.
Ama Allahu Teala böyle seçkin kullarına hayırlı olan fiilleri yapmayı da vahyediyor. O noktada onları yönlendiriyor. Ve ikamet salati ve ita'ez zekati ve namazı kılmayı, dosdoğru kılmayı, zekatı vermeyi de yine onlara vahyettik. Burada hayrat derken bütün hayırları içine alıyor. Namaz ve zekat da buna dahil. Ama namazın ve zekatın ayrıca ifade edilmesi öneminden dolayı. Namaz dinin direğidir. Zekat da İslam'ın, e, dinin diyelim veya dinin köprüsüdür. İşte zekat e, insanlar arasında uçurumları önlüyor. E, zengin fakiri e, bir araya getiriyor ve aralarında bir muhabbet köprüsü kurmuş oluyor. Namaz da kul ile Allah arasında en önemli bir münasebet durumunda insan namaz vasıtasıyla alemlerin Rabbına muhatap oluyor. Ve namaz sadece İslamiyet'te yok. Daha diğer dinlerde, Allah'ın gönderdiği dinlerde de böyle bir ibadet var. Ayrıntılarında farklılık olabilir ama öz olarak Allah'a ibadet hepsinde bulunmakta. وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ Ve onlar bize abd olan kimselerdi. Yani başkalarına kul köle olmadılar. Başkalarının önünde eğilmediler. Başkalarının önünde secdeye varmadılar. Onlar sadece ve sadece bize kul oldular. Merhum Hamdi Yazır şöyle diyor. İyyâke na'budu diyebilmekten daha büyük bir hürriyet tasavvur olunamaz. Malum bizler Müslümanlar olarak e, Fatiha suresini her e, namazda, namazın her rekatında okuyoruz. İyyâke na'budu derken Allah'ım yalnızca sana ibadet ederiz diyoruz. Bunu söylediğimizde yani başkasına ibadet etmeyiz. Başkasına kul köle olmayız. Gerek insan, gerek put, gerek başka şey onlara tapmayız. Bu manayı ifade etmiş oluyoruz. Ve bu noktadan hareketle denilmiştir ki men kâne abden lillah la yekûne abden lil ibad. Yani Allah'a gerçekten kul olan kullara kul köle olmaktan kurtulur. Ama her kim Allah'a kul olmazsa bu defa başka şeylere kulluk eder. Hazreti İbrahim'in kavminin kendi elleriyle yaptıkları putlara tapması gibi o da bir takım batıl mabutlara tapar hale gelir. Kendi eliyle put yapar, ardından geçer, önünde tapar. Ve Lutan ve e, Lut'u da gönderdik. Onu da peygamberlerden kıldık. Âteynâhu hukmen ve ilme. Ona hüküm ve İlim verdik. Burada hüküm verilmesi hikmet anlamında olabilir. Hazreti Lut'a hikmet verdik ve aynı zamanda ayrıca ilim verdik. Hikmet daha çok ameli yönü, e, ilim de işin teorik yönü. E, bu noktada da düşünülebilir. Veya insanlar arasında hükmetmek, insanlar arasında meselelerini halletmek. Yani şu anda da toplum içinde bazı böyle seçkin kimseler vardır. Problemler olduğunda onlara müracaat edilir. Mahkemeye lüzum kalmadan onlar hakemlik yaparlar ve e, meseleyi güzel bir şekilde tatlıya bağlarlar. Hazreti Lut'a da böyle seçkin bir özellik verildiği e, ayetten anlaşılıyor. Ve necceynahu minel qaryetilleti kânet ta'melul habâif. Yani çok pis işler yapan o beldeden, Sedom e, beldesinden e, onu kurtardık. Sedom, Hazreti Lut'un yaşamış olduğu belde ve o beldede yaşayanların daha önceki başka bir yerde görülmeyen pis bir tavırları var, durumları var. Ee, erkek erkeğe cinsi münasebetleri, homoseksüellikleri var. Hazreti Lut aleyhisselam onlarla çok uğraşıyor ama onlar da Hazreti Lut'la uğraşıyorlar ve neticede bu pis işi yapan e, kavim helak ediliyor. Hazreti Lut kendine tabi olanlarla beraber bir gece vakti çıkıyor emri ilahiyle ama geride kalanlar e, taraf-ı ilahiden e, helak ediliyorlar ve onların beldelerinin altları üstlerine getir- getiriliyor. Gökten başlarına böyle yağmur gibi adeta taş yağdırılıyor ve böylece o kavim cezalandırılıyor. İnnehum kânû kavme sev'in fâsıkîn. Onlar e, fasık olan, kötü işler yapan bir kavim idi. E, yani fasık idiler. Allah'a itaatten çıkmışlardı, isyan içindeydiler ve kötü bir e, kavim idiler. İyi şeyler yapmıyorlardı. Ve edhalnahu fi rahmetina, ve Hazreti Lut'u biz rahmetimize idhal ettik. Yani onu rahmetimize mazhar kıldık. Dünyada e, onu zalimlerden kurtararak, o pis işlerin yapıldığı beldeden çıkartarak, ona isyan edenleri, karşı gelenleri cezalandırarak rahmetimize mazhar kıldık. Cennette de e, onu özel ikramlarımıza mazhar kılacağız. Dünyada çektiği sıkıntıların karşılığını rahmetin bir tecelligahı olan cennette e, görecek ve karşılığını, mükafatını görecek. Orada Cenab-ı Hakk'ın ebedi rahmetine mazhar olacak. İnnehu mines salihin, gerçekten o salihlerden idi. Hazreti Lut, diğer peygamberler salihlerden olduğu gibi o da salihlerden idi.
Değerli izleyenlerim, işte Kur'an-ı Kerim bu gibi ayetleriyle peygamberler tarihinden bazı kıssaları bize anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de gerçi bütün peygamberlerin kıssası anlatılmış değildir. yirmi beş veya yirmi sekiz peygamberin ismi geçer. Bunların da bir kısmının sadece adı geçer. Diğerlerinin kıssalarından kısa kısa bahisler vardır. Ve tarih bizim için bir ibrettir. Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık üçte biri böyle kıssalarla doludur. Demek ki bu kıssalar ibret içindir, hisse içindir ve onlara bakıp da kendimize bir çeki düzen vermemiz içindir. Günümüzde de Hazreti İbrahim'in kavmi tarzında puta tapanlar var. Hazreti Lut'un kavmi tarzında pis işler yapanlar, böyle fıtratını bozup da gayrimeşru tarzda, erkek erkeğe beraberlik tarzında saplantı için içinde olanlar var. Hazreti Şuayb'ın kavmi tarzında ölçüde tartıda eksiklik yapanlar, bu şekilde toplumun dengelerini bozanlar var. Kur'an-ı Kerim bu gibi kıssaları anlatmak suretiyle bize ders veriyor. Aman diyor, Hazreti İbrahim'in kavmi gibi put, puta tapan bir kavim olmayın. Hazreti Lut'un kavmi gibi fıtratınızı bozup da e, gayrimeşru şeylere, sapık şeylere dalmayın. Hazreti Şuayb'ın kavmi gibi e, ölçüde tartıda noksanlık yapmayın. Bu kıssaları anlatmak suretiyle Allahu Teala bize bir dersi ibret veriyor ve o şekilde e, ufkumuzu açıyor. Neleri yapmamız iyi olur, nelerden kaçınmamız gerekir, bunları bize bildiriyor. Cenab-ı Hak layıkıyla ders almayı, ibret almayı hepimize nasip etsin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.